Bugün itibariyle evet, ben hemen zikredeyim efendim.
İsterseniz paylaşın. Ha, gördüm.
Radyolarından da takip edenler için de bir kayıp olmasın. 33.170 test yapmışız son 24 saat içinde. 5138 yeni vakanın da tespit edildiğini görüyoruz. 95 can kaybı, tabii ki en acı kısmı bu. Kaybettiklerimizin arasına eklenmiş durumda ve 542 hastamız da iyileşmiş. Hafızam beni yanıltmıyorsa bugüne kadarki en yüksek iyileşme rakamını da telaffuz ediyoruz. Toplam rakamlardan da hemen bahsedelim. 340.380 şu dakikaya kadar Türkiye'de test yapılmış. 52.167'ye yükseldi. Bu 5138 yeni vakayla birlikte toplam vaka sayımız 1101 kaybımız var. En acı rakam hiç kuşkusuz bu. Allah'tan rahmet dileyelim, yakınlarına sabır dileyelim kaybettiklerimiz adına. 1626 yoğun bakım hastamızı görüyorum. Dünle kıyasladığımızda burada bir artışın olduğunu tahmin ediyorum. Yine hafızam beni yanıltmıyorsa. 1021 de entübe, yani solunum desteğine ihtiyaç duyan hastamızın olduğundan bahsediyor rakamlar. Bu da sanırım dünle hemen hemen aynı. 2965 de bugün itibariyle iyileştiği tespit edilen virüs kaptıktan sonraki hasta sayımız. Tevfik Bey, yorumlarınızı şimdi daha net bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum efendim.
Bunlar da daha önceki 5 gündeki verilerimizle uyumlu. Yani bunlar tutarlı. Bu da bizi hani daha da ümitli hale getiriyor. Çünkü bazen günlük azalmalar olabilir, tekrar artışlar olabilir, zikzak çizebilir. Oysa son 6 gün oldu şimdi. 6 gün itibariyle bugünkü verileri de değerlendirdiğimizde önceki 5 günlük verilerle tutarlı gözüküyor. Yani genel olarak salgında bir evrilmenin olduğu, bir kırılmanın olduğunu görebiliyoruz. Çünkü vaka sayıları artıyor ama çok artmıyor. Artık eskisi kadar fazla artmıyor. Artış oranları daha minimal oldu, daha az oldu. Tabii her ölüm erken ölümdür. Yani her ölüm acıdır. Her kayıp bizim için üzücüdür. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, sabır diliyorum. Yakınlarına, ülkemize, ulusumuza sabırlar diliyorum. <clears throat> Ama baktığımız zaman ölüm oranlarımız düşük. Yine aynı şekilde önceki verilerle uyumlu. Yine baktığımız zaman yoğun bakım veya yapay solunum cihazına bağlanma ihtiyacı duyan hastalarımızdaki artış yine minimal.
İyileşen hastalarımızın oranı artıyor. Test sayılarımız artıyor. Test sayıları artmasına rağmen teste pozitif çıkan kişilerin oranı artmıyor çok. Bu da olumlu. Yani bulaşma açısından. Genel olarak bakıldığında hani verilerimizin kontrol altında bir salgını gösterdiğini söyleyebilirim. Zaten bunu hepimiz görüyoruz. Yani bir şöyle yukarıdan bakarsanız İtalya'yı, İspanya'yı, Fransa'yı, İngiltere'yi, değil mi, Amerika'yı gözden geçirirseniz Türkiye'nin böyle olmadığını hemen herkes görüyor ve teslim ediyor. Ama inşallah böyle olmamak yeterli değil. Öyle olmamak için de ileride de öyle olmamak için, bundan sonra da öyle bir duruma gelmemek için çaba sarf etmemiz gerekiyor. Burada hem bizlere, devlete, hem vatandaş olarak bizlere çok büyük sorumluluk düşüyor. Bunların gereğini yerine getirmemiz lazım. Hep birlikte ulusça dayanışma ile aklın ve bilimin ışığında yürürsek bu süreçlerde en az hasarla, en az bedel ödeyerek kurtulabiliriz.